Önceki benzerliklerine göre ondan e, güçlü bir. Yani e, veya güçlü oturtturuyor, tam arka çapayı basıyor aşağıya ki hala o biçim aşağıya gidiyor yani. Motorun yeni olması, motor açılmaması sebebiyle bu şekilde bu seri dönmesi süper bir şey. Birer çapasını söktüğümüz zaman biz bundan e, ektiğimiz ürünlerin aralarına girip kazabiliyoruz.
Hı hı.
Yani o amaçla çok güzel. Ama öbürkü oldu, bir çapa uzattığı zaman o şansı yapamayız.
Hı hı.
Ama motor gerçekten süper.
Yani kullanışı çok rahat. E, fazla öbürküler gibi gene aynı sirkelemiyor. İyi, güzel. Çok güzel makine yapılmış. İyi yani. Hiç elimden almadan bunu dört saat çalışırım ben bu makineyi. dört beş saat çalışırım.
Depo vitesi yerden devam.
dört beş saatte bu makine bir adımı rahat durdurur.
Yok, bu şekilde süper. Bana göre süper. Savaş. Çünkü demiri aşağıya tam oturtturuyor motorda. Hala da aşağı gidiyor.